2024 yılı LGS matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. 18. sorudayız. 18. soru bir eşlik benzerlik sorusu. Yukarıdaki kareli zeminde KLMN karesi verilmiştir. Bir hareketli şekildeki A noktasına doğrusal bir yol boyunca ilerleyerek B noktasına ulaştığında AKB üçgenini oluşturmuştur. Daha sonra bu hareketli B noktasından doğrusal bir yol boyunca ilerleyerek ML kenar üzerindeki bir noktaya ulaştığında oluşan üçgen AKB üçgeni ile benzerdir. Buna göre A noktasından harekete başlayan bu hareketin aldığı toplam yolun uzunluğu en az kaç birimdir demiş. Şimdi arkadaşlar burada AK ve KB uzunluğunu bulursak burada birim olarak vermiş zaten. Burası 3 birim AK uzunluğu, KB uzunluğu ise 4 birim oldu. Benzer olduğuna göre burada zaten 5 birim olacak. O zaman BL'nin uzunluğu ne olmak zorunda? Bakın şöyle bir çizersek eğer BL'nin uzunluğunu sayarsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 geldi arkadaşlar. Bize en az kaç birimdir dedi. 12 bildiğimiz gibi 4'ün 3 katı arkadaşlar. O zaman burası 3'ün 3 katı olacak. Bu B'den bu ML üzerine gelen buraya da ne diyelim mesela? D noktası diyelim. BD uzunluğu da arkadaşlar ne olmak zorunda? 15 birim uzunluğunda olmak zorunda. Çünkü 3 çarpı 5 oluyor. En az kaç birimdir demiş A noktasından başlayıp AB'ye geldi. B'den de D'ye gittiği zaman 5 artı 15 o da eşittir 20 birim oldu. Doğru cevap C şıkkı olacaktı.